Merhabalar Sait Hocam, ben Mert Kasçı. Bu sorunun çözümünü tablette çözmüştüm ilk önce. Onu atmıştım ben size ama hani orada hangi tepkime neden yazdım belirtmedim. Açıklayıcı olmadı o çok fazla. Ben de videolu olarak anlatayım dedim. Şimdi şöyle sorumuza başlayalım. Soru bayağı bu arada uğraştırıcıymış. Elinize sağlık şimdiden hocam. Şimdi anot tepkimemizi ilk önce bir yazmakla başlayalım. Sıradan ne yapıyorsak onu yapalım. Anot tepkimesini yazmak için yükseltgenme yarı tepkimelerine ihtiyacımız var. Ki soruda onu vermiş, güzel. Hangileri elimizde var ona göre seçelim ilk önce. Şimdi A katısı var. B katısı yok. B çözeltisi var. Sudası var. Bir de C katısı var. Diğerleri yok zaten. Şimdi bu üçünden biri olacak. Bakalım istemsiz, istemsiz, istemli. O zaman bu tepkimeyi kullanacakmışız biz. Hemen onu yazalım anot yarı tepkimesi olarak. B artı, B artı 3 artı 2 elektron. Tamam. Şimdi katotu bulalım. Katot yarı tepkimesini bulalım. Katot yarı tepkimesini bulmak için ne yapıyorduk? Siz de demiştiniz videoda. Anotu bulduk. Diğer kabın çözeltisine bakıyoruz. Hemen bakalım. D artı E artı var. Şunları bir silelim ilk önce. Kafa karıştırmasın. Şu iki tepkimeye bakacağız demek oluyor o zaman. Şöyle şu ikisine bakacağız. Şimdi bakalım bunlar yükseltgenme tepkimeleri de katodu bulduğumuz için bunların indirgenme potansiyellerine bakmamız lazım. Bu 0,2 oldu. Bu eksi 0,3 oldu. O zaman biz şu D katısını D katısı diyorum pardon. D artı iyonunu kullanacakmışız. Hemen yazalım o zaman katot yarı tepkimesinde. D artı artı elektron D katısı. Tamamdır. Şimdi bunun üzerinden ne yapmamız lazım? Normalde işte ne kadar elektron geçirmemizi istiyormuş bu? 1.6 mol elektron geçecekmiş. Geçirelim. Geçirebilecek miyiz bakalım. Hemen 1.6, 1.6 yazdık. Buraya da 1.6 yazalım. Önemli değil. Bizim önemli diyeceğimiz kısım şu. 1.6'yı kullanabiliyor muyuz acaba? Elimizde var mı? Bakalım bu 1 litre. Soru vermişti şurada. 1 litre hacmi var. O zaman bundan 1 mol var. Ya 1 mol varken biz nasıl 1.6'sını kullanacağız? Demek ki kullanamıyormuşuz. Bu sınırlayıcı bileşenmiş. Elektronu sorunun bizden istediğine göre değil, elimizde olana göre vereceğimiz için, harcayacağımız için 1 mol, 1 mol, 1 mol dedik. Şimdi 1.6 mol harcamamız gerekiyordu. Biz 1 mol harcadık. Kaldı elimizde 0,6 mol harcanması gereken. Şimdi o zaman ne yapacağız? Diğerine bakacağız. Çünkü elimizde bu kalmadı artık. Bu bitti. Diğerine bakalım. Eksi 0,3. Diğer yarı tepkimenin potansiyeli 1.2 idi. Topladık 0,9 etti. Halen daha o tepkime gerçekleşir yani. O zaman yazalım. Bu birinci katot yarı tepkimemiz olsun. O artık kalmadı. Bitti. Artık ikinciye geçiyoruz. Onu da yazalım. E artı artı elektron E katısı. Tamamdır. Şimdi bunun üzerine artık ne yapıyoruz? 0,6 mol vardı. Hemen elektronumuzu koyalım. Buna da 0,6 yaptık. Yine az önce yaptığımız gibi bunu da kontrol edelim. Bunun 1 molü vardı. Biz 0,6'sını kullanmışız burada. O zaman 0,4 mol kaldı. E artı iyonundan. Demek ki bu tepkimeden sonra başka yazacağımız tepkime yokmuş. O zaman birleştirelim artık. Hemen şuraya final tepkimesi anlamında F yazıyorum. B artı artı. Şunları 2 ile yani katsayılarını genişletelim. Çünkü elektron sayılarının aynı olması gerekiyor. 2E artı 2E. Hadi bunu buraya yazalım. Normalde sonuna yazmayı tercih ederim ama B artı 3. Şimdi bizim Nernst denklemimizi, şimdi bu final tepkime olduğu için Nernst denklemini de buna göre yazacağız. Voltajı ya pil potansiyelini buna göre bulacağız. Nernst denkleminde ne yapacağız? Bu 0,9. Onu şu tarafa yazalım. 0,9 eksi 0,06. Şimdi burada elektron sayısı 2. Denkleştirdiğimiz şeyde şurada 2 almıştık. Hemen 2 yazdık. Log. Şimdi şu üst tarafta tepkimeye bakalım. Ürün bölü giren yapacağız. Ürün ne? B artı 3. Giren ne? B artı ve 2 elektron E artı ama karesi. Katsayısı 2 olduğu için. Şimdi bizim burada bu tepkimede yazacağımız değerler burada oluşan değil. Elimizde ne kadar kaldıysa, kapta ne kadar varsa. Çünkü nereden bilsin ki kap ya da pil potansiyel nereden bilsin ki bu tepkimede oluşan şeyleri, bu derişim miktarını falan. Bizim elimizde ne kadar mol kaldıysa, kapta ne kadar kaldıysa son durumda ona göre biz değer veririz buraya. Bu arada mol kaldıysa diyorum çünkü zaten hacim 1 litre olduğu için ha mol demişim ha mol litre demişim, bir şey fark etmiyor orada. Şimdi o zaman biz en son durumda 1.6 molü kimden harcadık? Şu çok fazla karışık oluşurlar. Bunları bir sileyim artık. Şöyle. 1.6 mol elektronu biz kimden harcadık? B artıdan harcadık. Şimdi B artıdan harcadığımıza göre şu tepkimede en sonda. Şimdi bu 1.6 harcadıysan bundan da 0,8 oluşturdun. 0,8 bundan harcadın. Elinde 0,9 molün vardı. O zaman burada kalan, en son durumda kalan 0,1 mol. Tamam, bu cepte. Şimdi bu peki sen 0,6 mol elektron kullanarak şurada 0,6 mol E artı harcamış olmadın mı? O zaman burada bir de 1 mol vardı en başta zaten. 1 mol eksi 0,6 eşittir 0,4 mol. Bunu az önce bulmuştuk zaten. O zaman 0,4 mol diye de buraya yazalım.
Şimdi E katısını kullanmıyoruz. Katı zaten. Onun derişimiyle ilgili bir şey diyemiyoruz. Nernst denkleminde de yazmıyoruz. B artı 3. Şimdi ondan 0,8 oluşturmuştuk. O zaman bunu da şöyle 0,8 mol kaldı diye yazalım. Nernst denkleminde bunları yazacağız. Şu taraftaki şeyi üst tarafta ben yazayım bir. 0,8 bölü B artımız nerede? 0,1 çarpı işte 0,4'ün karesi de kaç? 0,16 geliyor. 8 800 bölü 16, bu da buradan 50 geliyor. Şimdi log 50. Log 50 1 nokta log 5 normalde ama log 5'de yaklaşık değer işte 0,7 al denildiği için 1,7 olarak alıyoruz. Şunu yaklaşık yapalım. Şimdi o zaman Nernst denklemine bulduklarımızı yazalım. 0,03 çarpı 1,7. Buradan da 0,9 eksi şurası 51 gelecek, 0,051. 0,051 geliyor. Ben bunu şöyle yapıyorum. 0,900 0,051 899 50 849 volt. Hocam ben böyle buldum. Birkaç kere de kendimi kontrol ettim böyle hani yaptığım bir işlem hatası var mı diye. Hani şurada en kötü ihtimalle seçmem gereken hani yarı tepkimeleri yanlış seçmiş olmam lazım. Onun haricinde hani orada bir hata yapmadıysam sonuçtan emin gibiyim ama soru çok güzelmiş hocam. Hani tekrardan elinize sağlık.